Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. ABD'den tahıl koridoru açıklaması. Değerli izleyenler, Blinken, Güneydoğu Asya Uluslar Birliği 56. Dışişleri Bakanları toplantısı dolayısıyla bulunduğu Jakarta'da düzenlediği basın toplantısında konuştu. Bakan Blinken, Ukrayna'nın egemenlik, toprak bütünlüğü ve bağımsızlık ilkelerine dayanan adil ve kalıcı bir barışı desteklemeye hazır olduklarını söyledi. Vilnius'taki NATO zirvesinde NATO ittifakının daha güçlü, büyük ve daha birleşik çıktığını vurgulayan Blinken, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İsveç'in NATO'ya katılım protokolünü TBMM'ye sevk etmeye olan taahhüdünü müttefiklerin coşkuyla karşıladığını belirtti. Ayrıca Blinken açıklamalarında Rusya'nın Ukrayna'daki savaşının sadece Ukraynalılar değil, bölgedeki diğer halklara da zarar vermeye devam ettiğini kaydetti. Rusya'nın bir kez daha sonlandırmakla tehdit ettiği Karadeniz tahıl girişimini genişletmek ve süresini uzatmak elzemdir ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.